Merhaba, ben Zuhat.
Selam, ben de Olcan.
Her hafta yeni bir konuyu sorguladığımız Bu Mu Yani adlı podcast'imize hoş geldiniz.
Buyurunuz.
Selam millet.
Selam herkese.
Bu hafta size hayat değiştiren bir bilgiyle geliyoruz. Fasulye 4 lira.
Fasulye <laughs> 4 lira. Fasulye 4 liranın hikayesiyle geliyoruz size.
Son bir saatimizi Zuhat'ın önceki bulunduğu evdeki fasulyenin 4 lira olduğunu bağıran abi yüzünden 1,5 saat kaybettik. Ama yılmadık. Dedik ki
Şu anda da arkadan piyano sesi geliyor galiba.
çok okeyim ya.
Fasulye 4 liradan sonra ama ilaç gibi.
İlaç gibi evet ya. Fasulyenin 4 lira olması bizim 1,5 saatimizi yediyse sizin de bunu bilmeye ihtiyacınız var diye düşündük ve paylaştık.
Ya işte bize podcast nasıl yapacağız diye soruyorlar. Ya podcast yapmak dışarıdan gözüktüğü kadar kolay bir iş değil. Aha da bu da kanıtıdır yani. Hani bir fasulyenin 4 lira olması bile, ki bilmiyorum fasulye piyasasına göre nasıl bir rakamdır.
<laughs> Evet.
Büyük ihtimal akşam pazarında biraz daha böyle fasulyeci abinin elinde fasulye kaldı ve piyasayı kızıştırmak istedi ama sonuç benim yer değiştirmek zorunda kalmam oldu.
4 lira çok iyi.
Zaten bu bölüm bayağı geciktirmiştik.
Olsun olsun. Yine iyi saatteyiz. Şu an bak üst kattaki adam böyle bir anda Fazıl Say'a falan dönüşmezse, piyano çalan çıldırmazsa şu anda hazırız.
İnşallah. <laughs> Öyle umuyorum.
Konumuza girerken var mı önden bir uyarımız, bir şeyimiz? Uyarımız neyse. <laughs>
Önden bir uyarımız. <laughs> Önden Patreoncularımıza bir hoş geldin diyeceğiz.
Aa evet. Hı.
Yakın zamanda aramıza katılan Vildan ve Zeynep Çınar. Patreon'a hoş geldi, sefalar getirdi.
Hoş geldiniz. Size şimdiden söylüyoruz ki size özel bölümler atacağız. Bazen çok fazla atacağız. Bazen de hiç atmayacağız. Ama bu tamamen bilinçli yapılmış bir şey. Çünkü slot makinesi gibi ödül ne zaman geleceğini bilmediğiniz zaman bağımlılık yaratıyormuş. Biz de Patreon'da bunu deneyelim dedik.
Bu hafta da dikkat eksikliği üzerine konuştuğumuz bir bölüm Patreon'a geliyor. Aslında bu bölüm konuştuğumuz konunun daha böyle mikro versiyonu.
Bu hafta ne hakkında konuşuyoruz?
Bu hafta pek çoğumuzun yapamadığı, yapmakta zorlandığı odaklanma ya da başka bir deyişle odaklanamama üzerine konuşuyoruz.
Yes. Evet ama bunu işte mikro değil biraz daha makro boyutta, yani hayattaki hedeflerimize odaklanmak gibi. Hep bahsettiğimiz gibi Instagram yüzünden andan kopmak gibi değil de böyle genel bir kariyer amacı, hayat amacı, o odağımızı, fokusumuzu kaybetmek üzerine bir bölüm yapalım dedik. Çünkü bazen biz de kaybediyoruz. <laughs> Hazır biz geri bulmuşken bu konuyu konuşalım dedik.
Instagram yüzünden an yaşayamayanlar da Patreon'a gelebilirler. Orada onları da <laughs> konuştuk çünkü.
Evet.
Neden odaklanamıyoruz?
Hasta olunca hep semptom tedavi etmeye çalıştığımız gibi hayatta da böyle odağımızı kaybettiğimiz anlarda o anlık semptomları çözmeye çalıştığımız için böyle hep yara bantlarıyla yamaya yamaya ilerlediğimiz bir süreç oluyor bu. O yüzden aslında odaklanma herkesin böyle dönem dönem üzerine düştüğü, nasıl geliştirebileceği hakkında kafa yorduğu ama ona rağmen yıllar yılı bir türlü tam anlamıyla çözemediği bir konu. Ve biz bugün tam anlamıyla çözüyoruz. Burada 25-30 dakika bizi dinliyorsunuz ve bir daha artık bu konuyu kafanıza takmıyorsunuz, kapatıyorsunuz bu konuyu.
Bitti. Bitti ya. Bitti. Doktor ayağınıza geldi.
Aslında odaklanmanın, yani hayatta bir şeye odaklanmanın, daha doğrusu odaklanamamanın daha böyle kök sebeplerine inmeye çalışalım. Ona da hatta gelin şuradan inmeye çalışalım.
Hı hı.
Nasıl bir yol izleseydik aslında hayatımıza odaklanma bu kadar büyük bir problem olmayacaktı. Ya da neleri eksik yaptığımız için geçmişten bugüne odaklanmak bizim için hala bir problem. O yüzden biz size 4 aşamalı bir odaklanma planı oluşturduk. Bunları 4 aşamada yapınca bu işi çözüyorsunuz.
Yes. Çözüyoruz. Net.
Deyip birinci maddeden, eksik yapılan şeyden aynı zamanda başlayalım.
Evet.
O da hedef belirleme ya da başka bir deyişle hedef belirlememiş olma.
Hı hı.
Yola çıkarken nereye gideceğini, istikametin neresi olduğunu bilmemek. Ve tabii ki bunu bilmediğinde de hayatta odağını kaybetmek, ya ben ne yapıyordum, nereden geldim, nereye gidiyorum sorularını sormak tabii ki de kaçınılmaz ne yazık ki.
Ya bu arada bu zaten bizim topraklarımızda çok fazla sorulmayan bir şey bence. Ne diyorsun? Ya böyle küçükken ki işte büyüyünce ne olacaksın gibi hani böyle işte zekiysen doktor olursun, olamazsan geri zekalı, en kötü mühendis, o da olamazsan bir şey olursun gibi bir bakış var ya.
Hı.
Ama kanka bu zaten böyle hakkında düşünülmeyen, böyle ta ki yumurta böyle kapıya dayanana kadar böyle çözülmesi gerekmeyen bir sorun gibi davranılıyor. Ki ondan sonra da böyle alakasız bir üniversiteden mezun olup alakasız bir iş yaptıktan bir süre sonra bunu düşünmeye başlıyorsun. Ki arada böyle minimum 8 sene kaybediyorsun.
Ya aslında şöyle garip bir şey bu. Yani kendini tanımadan hedef belirleyemiyorsun.
Hı hı.
Hatta bunu şöyle örneklendirebiliriz. Yani birçok insanın aslında kendini tanıma macerası böyle 20'li yaşlarının ortasında o çeyrek hayat krizi dediğimiz yerde ya benim hayatım nereye gidiyor, istikamet neresi sorusunu sorduğunda o ihtiyaç doğuyor. Hani dur bir ben kendimi tanıyayım diyorsun. Ama aynı şekilde de yani hedefini çizmeden kim olduğunu da tam olarak anlayamıyorsun. Bu böyle biraz iki taraflı bir şey. Ama senin dediğin gibi yani ikisi de bizim kültürümüzde olmayan şeyler. Çünkü her zaman söylediğimiz şeyler, artık böyle çok tekrara girmek istemiyorum.
Bizde zaten hani hedef her zaman üniversiteden sonra mesleğini eline alıp sonrasında da evlenmek.
Tabii.
Yani ondan sonrası böyle bir düzlük olarak tasvir ediliyor bize. Ve bizim zaten hedefimiz böyle o 20-25 yaş arası mezun olduğun, askere gidip geldin ve evlendiğin, aile kurduğun noktaya erişmek. O yüzden zaten hani oraya erişince şimdi ne yapıyoruz sorusunu soruyorsun.
Aynen öyle.
Çünkü hani hayat 70-80 yıllık bir yolculuk yani ve sen 70-80. Yaşına koyman gereken hedefi 50 sene öncesine koyuyorsun ve oraya gelince diyorsun ki yani tamam hani hedef burasıydı, geldim ama önümde yaşayacak bir 50 yıl daha var. Şimdi ne yapacağım?
Evet.
Hani hayatımı nereye götüreceğim? Orada da zaten hoş geldin çeyrek hayat krizine.
Hoş geldin Prozac. Hoş geldin rakı sofraları. <laughs> Hoş geldin boşanma davaları.
Aynen öyle.
Evet abi, bence de güzel bir noktaya kafa attın az önce. Yani her şey 25 veya 30 yaş arasında bitiyormuş gibi plan yapıyorsun. Ama işin boktan tarafı bitmediğini de o yaşlarda fark ediyorsun ama ya çoktan hiç ilginin olmadığı bir konuya bir sürü zaman yatırımı yapmış bulunuyorsun. Veya network yatırımı. Çok çok kanser bir şey ya. Şey abi, tam böyle podcastlerde bahsettiğimiz gibi hayatımda istediğim o kariyer değişikliğini yapmak üzereyim. Ve artık böyle işte işle ilgili böyle bir sürü görüşmeler yapıyorum şirketle. Ve bizim bu Miyani'yle de ilgili bir yerlerinden. Her neyse, geçen İK ile konuşuyorum. 2 gün önce işte endüstri mühendisi mezun oldum ama yapmayacağım tabii ki bu mesleği diye karar vermiştim dedim. Niye endüstri mühendisi oldum dedi. 17 yaşında kararlarını kim kendi verebiliyor ki dedim. Siz kendiniz mi tercih etmiştiniz dedim. Kadın sadece gülümsedi, böyle kafasını salladı İK müdürü. Tam olarak bu yani. Yani kanka bir iş mülakatında insan kaynakları müdürüne bile bunu böyle açık söylediğin zaman direkt böyle gülümseyip kafasını sallayıp okey diyor. Yani bu zaten artık evrensel olarak, evrensel demeyeyim, en azından Türkiye olarak default kabul ettiğimiz bir şey. O yaşlarda hiçbir karar vermiyorsun. Hiç kimsenin de umurunda değil yani.
O zaman geldik ikinci adımımıza. O da önceliklendirme. İstemek çok basit bir şey. Herkes bir şeyler isteyebilir. Genelde hepimiz bir sürü şey istiyoruz. Tek bir şey istemiyoruz. Ama aslında farkına varmadığımızda o hepsini birden isteme hali, ki o da biraz böyle işte istediğin her şeyi yapabilirsin kültüründen gelen bir şey. İşte en basitinden çocuk da yaparım, kariyerde gibi böyle çoğu reklamcılık sektöründen çıkmış mottolarla, gerçekçilikten uzak mottolarla, çocuk da yaparım, kariyerde özelinde söylemiyorum ama
<laughs> Ben de linç yiyeceğiz diye bir sessizleştim ama anlamıştır bence dinleyen herkes.
<laughs> evet yani çok fazla şeyin aynı anda yapılabileceği beklentisi yaratılarak, o hayal satılarak buna inandırıldığımız için biz de böyle gerçekçi olmayan bir hedefe doğru koşturuyoruz ve aslında yaptığımız hiçbir şeyi tam anlamıyla hakkını vererek yapamıyoruz bu noktada. O yüzden burada da önceliklendirme devreye giriyor. Bunu böyle çok işte hayallerin ya da böyle çok kariyer planların gibi düşünme yani. En basitinden mesela hani güzel giyinmek, şık olmak bile bir istektir aslında. Hani insanların görüntüne, takdirini kazanmak.
Hı.
Ama bunun beraberinde getirdiği bir maliyeti var yani hiç düşünmediğin. Senin İşte modayı takip etmen lazım, indirimleri takip etmen lazım.
Tabii canım, zaman maliyeti var. Evet.
Trendyol'da vakit geçirmen lazım. Gidip alışverişe çıkman, denemen, iadeler yapman. Hani paranı harcıyorsun, enerjini harcıyorsun. O yüzden mesela hani ben de bu minimalizmin böyle minimalizmi konuştuğumuz bölümde de kıyafet örneğinden vermiştim. Mesela minimalist insanlar ne yapıyor işte Steve Jobs gibi, Mark Zuckerberg gibi. Hani biz diyor koskocaman teknoloji imparatorlukları yönetiyoruz. Bizim üst başa harcayacak zamanımız ya da odağımız yok diyor. O yüzden adam çok daha minimalist bir tarz belirliyor kendine ve her gün o tarza sadık kalıyor.
Hı hı.
Böylece kafasındaki alanın belki bir %5'i adama kalıyor. Adam için daha öncelikli olan, daha önemli olan işlere kalıyor.
Evet abi ve böyle biz mesela atıyorum her bölüm farklı bir şey konuşuyoruz. Ama hep konu bir noktada ya minimalizme, sadeleşmeye, işte kafamızda yapmamız gerekiyor diye kimin koyduğu fikirleri bırakmaya bağlanıyor.
Hı hı.
Herhalde bu da bir tık böyle senle benim ve böyle bizi dinleyip bizle beraber böyle mantıklı diyen insanların herhalde büyüme yolculuğu. Yani kafanın içine o filmlerden bilmem neyden veya böyle bilmiyorum bir sürü şeyden bir sürü fikir tohumları ekilmiş. Belki bunun olması da güzel. Belki bu da insanın böyle düşüncesini çok zenginleştiren bir şeydir. Ama sonra ilerlemek denen şeyin o yüklerinden böyle sanki hava balonuna binmişsin de yükselmek için onları bir bir aşağı atmak gerekiyor gibi. İşte bu gerek bahsettiğin gibi kıyafeti düşünmeyi bırakmak olabilir. İşte gerek bir kız arkadaşını bırakmak olabilir. Her şey olabilir yani. Sadeleştikçe bir şeye odaklanıp dikkatini toparlayabiliyorsun. Güzel ya, böyle hoşuma gidiyor böyle her konuştuğumuz şeyin böyle benzer şeylere bağlanması. İşte sen konuşurken de düşünce diyorum ki abi evet okey ya. Bu sadece bir TED Talk'ta dinlediğimiz için mantıklı değil veya bir minimalizm belgeseli izlediğimiz için mantıklı değil. Her ne konuşursak konuşalım. Konu bir noktada yine aynı şeye bağlanıyor. Tamam diyorum. Demek ki bu doğru. Geçelim mi üçüncü adıma?
Aslında üçüncü adımı konuşmuş olduk. Üçüncü adım eksiltme, hayır demek.
Hı hı.
Ki o da zaten yani minimalizmle çok iç içe bir şey. Yani minimalizmin o eksiltme felsefesi de tam olarak buradan geliyor. Hani gereksiz şeyleri, ya tabii burada gereksizden kastım hani hayatına hiçbir değer katmayan şeyler değil. Elemen gereken şeyleri değer katıyor da olabilir.
Hı hı.
Hatta çok değer katıyor da olabilir ama daha önemli, daha öncelikli şeyler vardır. Daha fazla enerji, zaman ya da odağını isteyen. Bunları eksiltmek, hayatından çıkarmak. Yani hayır demek aslında. Steve Jobs bir gün sahneye çıkıyor.
<laughs>
İşte sahnede klasik konuşmasını yapıyor. Böyle tam süperstar olduğu zamanlar.
Hı hı.
Biri böyle çıkıp adama şey diyor. Ya Open Doc ne oldu diyor. Böyle gayet labali bir şekilde. Ne olmuş diyor Open Doc.
Aynen. Onu da daha dün izledim aynen.
Open Doc dediği de işte bir zamanında Apple'ın bir yazılımı ama bir yerden sonra iptal ediyorlar. Ya diyor çok güzel bir yazılımdı. Niye iptal ettiniz diyor.
O da şu cevabı veriyor. Biz odaklanma deyince hep bir şeylere evet demeyi düşünüyoruz. Ama odaklanmak bir şeylere hayır demektir. Bu yüzden de Open Doc'a hayır dedik ki bizim için daha önemli, daha büyük projelere daha fazla emeğimizi ve eforumuzu kanalize edebilelim diye.
Hı hı.
Bu bence bir de çok spontane gelişen bir konuşma ya, bu kadar böyle derin bir felsefenin anlık bir laf atmadan çıkması, bilmiyorum ya, bence top Steve Jobs moment'lardan biridir.
Evet.
Sen daha iyi bilirsin de.
Evet. Ben de daha dün izledim o konuşma şeyi. Open Doc muhabbetini.
Hı. O kadar doğru bir şey ki ben de mesela biz de işte aramızda şeyi konuşuyoruz arada. Hani başka ne yapalım? İşte YouTube mu yapsak falan diye. Benim mesela hep bu konuşma aklıma geliyor. Böyle hep bir işte hayır deme refleksim zaten oradan geliyor. Çünkü hep şeyi düşünüyorum. Yani başka bir şey evet dediğimiz anda şu an halihazırda yaptığımız şeylere hani tamamen değil ama bir nebze hayır demiş oluyoruz. Yani onlara ayırdığımız eforu biraz kısmış, odağımızı biraz oradan uzaklaştırmış oluyoruz ve onun da bir maliyeti oluyor.
Hı hı.
Yani şey gibi değil bu. İnsanın böyle ilk ilkel beyniyle düşündüğü şey, aa evet yeni bir işe gireceğiz, müthiş, hadi buna da girelim diye. Ama onun bedeli aslında yaptığın, halihazırda yaptığın şeyleri ya da kişisel hayatındaki yaptığın şeyleri, bu spora gitmek bile olabilir.
Hı hı.
Hepsinden biraz kısman gerekiyor.
Evet abi. Bu arada notunu da almıştım şimdi hazır Steve Jobs'la açılmışken. Mesela Steve Jobs da benim, yani bu arada önce konuya geri döneyim. Ya bu yolda da böyle odak bulmak, odağını kaybetmemek, attığın adımlarından emin olmak gibi şeylerde seninle de hep konuşuyoruz ya. Ya kesinlikle bir mentor olması gerekiyor. Ya bu okuduğumuz yazılarda da, bu TED konuşmalarında da her yerde de bundan bahsediyor yani. Bir tane mentor olması gerekiyor başında. Yani bu çok şanslıysan ailenden biri olur. Vizyonuna çok güvendiğin bir arkadaşın olabilir.
Hı hı.
Vizyonuna güveniyorsan müdürün olabilir. Mesela benim için daha bu insan genelde hep Steve Jobs oluyor. Bu da böyle klasik startup kuran milyoner iş adamı, milyarder iş adamı gibi değil. Adamın bütün konuşmalarından adam böyle zen öğretisi falan böyle aşık bir adam olduğu için adamın konuşmalarında hep şöyle şeyler de geçiyor çünkü. İşte ölümün olduğu bir yerde ne kadar hata yapabilirsin diyor veya yaptığın bir hata ölümün olduğu bir dünyada ne kadar yanlış olabilir ki diyor.
Hı hı.
Ne yaparsan yap 40 sene sonra bitecek bu hayat diyor. O kadar böyle konuşmaları şey ki adamın, mesela Stanford konuşmasını sen de dinleyince göreceksin. Şey gibi lafları hep o konuşmada yapıyor işte. İşte hayat başkalarının hayallerini yaşamak için çok kısa gibi şeyleri de orada söylüyor.
Hı hı.
Biliyorsun ben de hep kendimi mentor olarak gördüğüm kişiyi kafa yapısı olarak, yani garajında startup kurduğu için değil, hayata bakış açısı olarak hep Steve Jobs oldu. Mesela keşke şey olsa ikimizin de hayatında. Steve Jobs mentalitesinde arayıp telefonla konuşabildiğimiz, dertleşebildiğimiz bir adam olsa bence çok daha emin adımlarla çok daha güzel şeyler yapılabilir. Bu bir eksiklik bence bir insan hayatında.
Ya evet, rol modeli eksikliği zaten bence birçok insanın en temel problemlerinden biri ya. Genelde bu ailede olması bekleniyor ama aileyle aradaki kuşak farkı, işte toplumun hızlı gelişmesi falan, o işler çok öyle olmuyor.
Genelde olmuyor.
Ama bilmiyorum, bir bölüm bence rol modellerine ayrılabilir diyerek Gelelim son adıma. Hedefimizi belirledik. Belirlediğimiz hedefleri önceliklendirdik. Önceliklendirmemize göre hayatımızdaki fazlalıkları eksilttik. Ve artık burada zaten ustalaşma süreci başlıyor. Yani amatörlükten profesyonelliğe geçiş. Burada da böyle gözüme çarpan şey oldu. Bu Steven Pressfield diye bir adamın Turning Pro diye bir kitabı varmış. Türkçesini bilmiyorum, bakarım şeyden sonra paylaşırız belki. Orada da şeyi söylüyor, adam şeyden bahsediyor. Aslında hayattaki mutsuzluğumuzun çoğu hayatı amatörce yaşamaktan kaynaklı şeyler olduğunu söylüyor. Yani açıklayayım biraz bunu. Hani birçoğumuz aslında hayattaki hedefimiz olarak böyle çok işte kendimizi tanıyıp uzun vadeli hedefler koyup vizyonlar, misyonlar çizip değil de şey dengesini arıyoruz daha çok.
Hı hı.
Hani iyi maaş, çok fazla beni yormasın, güzel bir konfor alanım olsun, işimi sevmesem de olur, bir şekilde ben hayatımı idame ettiririm diye. Adam da bunun aslında böyle orta vadede ve uzun vadede çok ciddi psikolojik çöküşe giden bir yol olduğunu savunuyor. İşte risk almadan amatör hayat dediği yerde takılı kalıp kendini uyuşturmayı ve acılarından kaçmayı seçmeyi.
Hı hı.
Onun yerine insanlara önerdiği şey de işte turning pro, yani profesyonel olmak. Bu da işte yapmak istediğin, hayalini kurduğun bir şeyi seçip ona odaklanıp o aslında çektiğin acıların, ya daha doğrusu işte kendini uyuşturarak uzak durmaya çalıştığın acıların bir konuda uzmanlaşarak ve çalışarak ve kendini adayarak aslında daha üzerine yükselme gibi bir yöntem savunuyor. Ki zaten bu böyle bizim aramızda da çok fazla konuştuğumuz bir şey. Yani hayatta böyle birçok şeyi iyi yapmaktansa tek bir şeyde çok iyi olmak ya da böyle her gün dedike bir şekilde günün belli bir saatini uzmanlaşmak istediğin şeye aktarmak.
Hı hı.
Yani bu böyle hani bizim de şu an içinde olduğumuz yolculuk böyle artık buraya evrildiği bir dönemdeyiz. Daha böyle geniş bir odağımız vardı. Yavaş yavaş daraldı ve artık çok kanalize olmuş durumdayız. Böyle nereye gideceğimiz hayatımızın çok belli. Ve işte adam da zaten mesela bu usta çırak ilişkisini de tam olarak buna benzetiyor. Yani hani nasıl ki bir çırak bir ustanın yanında işe başlar ve artık onun bütün hayatı o işi öğrenmektir. Ondan sonra bir arada geçiş dönemi olur. Artık ustasının yanından ayrılır.
Hı hı.
Yavaş yavaş kendi tarzını arar bulur deneme yanılma yöntemiyle. Ve en sonunda da artık ustalığa ulaşır. Zaten hani böyle gündelik hayattan düşününce de o ustalık kalifiyesine ulaştığın anda yani hem psikolojik olarak rahatladığın bir nokta oluyor. Çünkü kendini daha yeterli, daha değerli, daha becerikli hissediyorsun.
Hı hı.
Hem de zaten maddi açıdan da karşılığını ister istemez bir noktada alıyorsun. İşte sevmediğin bir işte vasat olarak çalışıp öyle hali vakti yerinde ama mutsuz bir insan olmaktansa daha böyle kendini bir şeye adamış, yani hayatındaki amacını bulmuş, anlamını bulmuş ve kendini bir yola adamış insana dönüşüyorsun.
Hı hı.
Bu da böyle bir yol. <laughs>
<laughs> Evet abi, bu da işte tamamen aramaktan ve çok klasik olacak ama severek yaptığın şeyi bulmaktan geçiyor. Ve bu da ya böyle şeyler oluyor ya, Yahudi aileler veya Kayserililer falan işte. Kayseriler zengin olur falan. Sanayici olurlar. Ya böyle küçük yaşta böyle babanın, atıyorum 4 yaşında 5 yaşında babanın işine giderek büyüdüğün zaman, bunun sayısız örnekleri var ya. Sabancılardan tutun da artık böyle büyük ailelere kadar. Yahudilerin birçoğu böyle devam ediyor biliyorsunuz. Sen zaten bir işin içine doğduğun için atıyorum bütün hayatın ayakkabı oluyor. Ve sen zaten artık bizim bu içine düştüğü bütün dünya bizim, her şey olabilirim, olamıyorsam benim aptallığım noktasında olmuyorsun. Çünkü sen bir işe en temeline girmiş, öğrenmiş, bütün hayatı bu olan, bütün hayali artık bu işi nasıl büyütebilirim deyip dış dünyayı işine adapte eden insanlara dönüşüyorsun. Ve aslında baktığın zaman bu çok büyük bir avantaj. Bir kere arama gibi şeylerden kurtuluyorsun. Zaten çok yaş geçmeden bir işte ustalık seviyesine gelmen çok daha basit oluyor. İşin çok içinde büyüdüğün için. Ve bu insanlar mutlu ve başarılı oluyor. Çevremde de böyle tanıdığım arkadaşlarım var birkaç tane. Hem maddi olarak çok iyi durumdalar, hem çok mutlular. Gördükleri dış dünyadaki çoğu şeyi ben bunu yaparım değil de ben bunu nasıl kendi işime adapte edebilirim ya? Şunun hakkında bir podcast çıksam mı diyor ayakkabıyla ilgili mesela ama her şey onun o ana olduğu, sevdiği, ait hissettiği şeyle ilgili. Adam ben niye ayakkabı üretiyorum demiyor. Ayakkabı üretiyorum, dünyayı nasıl bunu adapte edebilirim diye düşünüyor. Gerçek mutluluk da bence bu yani. Bir işi bu boyutta severek yaptığımız zaman istiyorsan git çölde tezek topla yani. Deve boku topla sat, fark etmez yani.
Az evvel dediğin şeyin psikolojideki karşılığı işte spotlight etkisiymiş. Yani spot ışığı etkisi.
Hı hı.
Ona da şey diyorlar işte bu ilkel beynimizin mesela Afrika savanalarında gezerken eğer odağında civarda gezen aslanlar varsa artık bütün dünyayı, yani dünyadaki o görsel bütün bilgileri o lensten görüyor. Yani odağındaki şeyin lensinden görüyor ve en küçük bir hareket, bir ses, çalılıktaki bir hareket ona aslanı çağrıştırıyor.
Hı hı.
Bugüne gel, bugün de nasıl ki bir araba alıyorsun, ondan sonra o arabayı artık her yerde görmeye başlıyorsun. Algıda seçicileşiyorsun.
Hı hı.
İşte buna spotlight etkisi diyorlar. Ve hayatta böyle belli bir yola kendini adayan insanlar da aslında bu spotlight etkisiyle beraber senin anlattığın gibi hani her şeyi kendi yaptığı, uzmanlaştığı alan üzerinden görmeye başlayıp onunla bağlar kuruyor. Yani böyle bir hani mind map, bu zihin haritası kullananlar belki bilir.
Hı hı.
Hani merkeze bir şey koyuyorsun, ondan böyle dallar uzandırıyorsun ya. Tam olarak onun gibi yani.
Hı hı.
Mesela ben de bu odağım daraldıktan sonra artık birçok şeye hep böyle pragmatist bir şekilde hani bunu nasıl podcast'e dahil edebilirim? Bunu nasıl yazarlığa dahil edebilirim? Bazen böyle başıma kötü bir olay geldiğinde bile aslında buradan güzel bir hikaye çıkabilir deyip bir anda olaya bambaşka bir bakış açısı getiriyorsun. Ki zaten bu şekilde yaklaşınca her şeye o işte ciddi bir psikolojik dayanıklılık da getiriyorsun. Yani zaten hem bir yola adanmış olmanın ve zaten o yolda olmaktan mutlu olmanın getirdiği bir bağışıklık var.
Hı hı.
Daha bir güç var diyeyim. Ve onları ek olarak da işte bu spotlight etkisiyle böyle çok inovatif bir bakış açısına sahip oluyorsun. Bir anda her şeyi bağlar kurup yani normal şartlarda göremeyeceğin fırsatları görmeye başlıyorsun.
Evet. Bu bölüm nelerden bahsettik? Fasulye 4 TL'ydi. Belki sabah 5 olabilir ama akşam 5 gibi giderseniz fasulye 4 lira.
Eğer pazar işine odaklanırsanız akşam pazarının fırsatlarını da görmeye başlayacaksınız.
<laughs> Aynen. O adam için fasulye 4 lira. Yani Donald Trump, küresel ısınma yok. Fasulye 4 lira ya. Abi tam olarak anda yani.
Bu arada pazarda şöyle şeyler var. Bu da bir kişisel gelişim tavsiyesidir. Mesela fasulye 4 lira diye gidiyorsun. Adam diyor ki yarım kilosu 4 lira.
4 liraya varan fiyatlarla falan diyor mesela. <laughs>
Bizim evin sokağına kurulduğu için ben bayağı şeyim. Pazar konusunda ustalaştım artık. Okey abi. Bugün ne dedik? Neden odaklanamıyoruz? Çünkü şu 4 şeyi sırasıyla yapmadığımız için odaklanamıyoruz.
Hı hı.
Odaklanamadığımız zamanlarda köküne inmek yerine anlık sorunu çözmeye yöneliyoruz. Neydi o 4 şey? 1.
1.
Hedefini belirleme.
2.
2. Önceliklendirme. 3. Eksiltme. Hayır deme. 4. Ustalaşma.
Yes. Ve her şeyde her zaman dediğimiz gibi önce küçük bir adımla başlıyor. Küçük bir adım bir şeylere hayır demek bile bence güzel bir küçük adım. Ben bunu mesela kendi hayatım için hafta içleri böyle çağrıldığım planlara hayır diyerek başladım. Ve gayet de güzel faydasını görüyorum şu anda. Bu bile yerine bir şey koymasam bile deli gibi çok rahat şeyi sağlıyor. Abi tamam, boş yere sabah 5-6'ya kadar takılmadım.
Hı.
Sabah 9-10'da uyandım. Okey, şimdi ne yapayım diyorum. Kitap okuyayım, film izleyeyim. Ama her şey geceki saçma sapan bir plana hayır demekle başlıyor. Çok küçük gibi gözüküyor ama ertesi gününü ve geceni tamamen değiştiriyor. Güzel planlara hayır demeyin bu arada.
<laughs> Çocuğa güzel planla gelmiyor insanlar.
Boktan planlara hayır diyoruz. Güzellere ben de...
Ondan hayır diyor.
Evet tabii ya, her şey aynı oldu. Okey, ben son bir alıntımı sallayıp kapanış yolunu tutuyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Ya şöyle bir şey okudum bugün, çok hoşuma gitti. Can sıkıntısı yapacak bir şey olmaması değil, uğrunda yaşanılacak ya da savaşılacak bir şey olmamasının sonucudur.
Vay. Kim demiş bunu?
Ya onu yazmadım ya, unuttum.
Bundan o kadar emindim ki.
<laughs> Daha demin aklıma geldi kim? <laughs> Onu yazmamışım. Aklıma da geldi de. Ya böyle boktan biriydi.
Olsun.
<laughs> Yok yok, boktan biri değildir de yazmamışım. Evet abi, çok hoşuma gitti söz. Yani uğrunda yaşadığın veya savaştığın, kafanı yorduğun sürekli bir şey yoksa o boş zamanların senin için bir can sıkıntısına dönüşüyor. Ama bir idea, bir hedefin, böyle bir uğrunda yaşadığın bir şey varsa tam tersine o can sıkıntısı anları bir fırsat oluyor. Yani oh be, işte oturup sonunda şunu araştırabileceğim.
Sonunda sonuçta oturup Almanca öğrenebileceğim. Saksafon, gitar çalabileceğim. O eksiklik can sıkıntısını doğuruyor. O yüzden can sıkıntısına böyle bakmak çok güzel geldi bana.
O zaman kapatırken buradan küçük bir teşekkür sevgili Patreoncularımıza.
Yes. Patreon.
Her birini değil ama minimumun üzerinde destek olan Patreoncularımıza buradan el sallayalım hızlıca.
Başla.
Öge Gözütok, Berkay Bozkurt, Buket Turgut, Esra Esma Hakikatoğlu, A Basic Cinnamon, umarım doğru söylüyorumdur, ve Çağlar Yakıt. Sizlere sonsuz teşekkürler.
Tamam. Teşekkürler destekleriniz için.
Ve burada adını okuyamadığımız diğer milyonlarca Patreoncumuza <laughs> buradan sonsuz teşekkürler.
Ve klasik kapanışımızı yapalım. Patreon'a gelebilirsiniz. Bu hem bizi desteklemek hem de oraya özel içerikleri oradan erişebilirsiniz. Ama onun dışında da Patreon kadar yine bizim için de değerli olan bir şey bizi paylaşmanız, her zaman söylüyoruz. Çünkü bizi daha çok insanın dinlemesinden şu an daha değerli bir şey yok bizim için. Hazır böyle güzel bir e-mail'e giden, emek ve vakit harcayan iki insan olarak ne kadar çok insan duyarsa bizi o kadar iyi. Siz de bizi, bölümümüzü veya önceki bölümlerden bir tanesini fark etmez. Neyi beğendiyseniz paylaşırsanız Instagram'dan veya başka mecralardan ya bizi para vermiş kadar mutlu edersiniz.
O zaman kapatabiliriz.
Haftaya kadar görüşmüyoruz.
Haftaya kadar görüşmemek üzere.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Hoşça kalın.
Bye bye.